Bir filozof sadece kitap okuyan biri değildir. Aslında belki de o sensin ama henüz fark etmedin. Bu videoda sana bir filozof gibi nasıl düşüneceğini, nasıl yaşayacağını ve dünyayı nasıl farklı göreceğini göstereceğim. Platon'dan Nietzsche'ye, Marcus Aurelius'tan Epiktetos'a. Onların ortak bir sırrı vardı: Sorgulamak. Ve sen de bugün bu yolculuğa çıkıyorsun. Filozof deyince aklına ne geliyor? Beyaz sakallı bir adam mı? Elinde kitaplarla dolaşan biri mi? Yoksa kendiyle konuşan garip bir insan mı? Aslında filozof, bilgeliği seven kişi demek. Felsefe, filo, sevgi, sofia, bilgelik. Yani filozof, bilgeliğin peşinden koşan kişidir. Ama burada bilgelik sadece bilgi değil, hayatı doğru yaşamak, doğru düşünmek. Kendini tanımak. Filozoflar aslında bir şeyi sürekli yapar. Soru sorarlar. Ben kimim? Neden yaşıyorum? Ne doğru, ne yanlış? Bu dünyada neyin gerçekten önemi var? Bugün filozof olmak için ne antik çağda doğman ne de kitaplarla çevrili bir odada yaşaman gerekiyor. Bir filozof, TikTok izlerken bile düşünmeyi seçen kişidir. Tepki vermeden önce düşünen, yargılamadan önce soran, tüketmeden önce sorgulayan ve işte şimdi o yolculuğa başlıyorsun. Filozof gibi düşünmek için ilk adımı atıyorsun. Kendine bir soru sor. Gerçekten kim olmak istiyorsun? Filozof olmak için üniversite diplomasına ihtiyacın yok. Aslında tek ihtiyacın olan şey bilinçli alışkanlıklar. İşte seni düşünür yapan 3 alışkanlık. Marcus Aurelius'un yaptığı en önemli şey neydi biliyor musun? Yazmak. Her gün kendine yazdı. Günlük tutmak, zihninin aynasına bakmaktır. O gün seni ne kırdı, ne düşündürdü, ne öğrendin? Filozof tepki vermez, düşünür. Biri sana bağırdıysa sen bağırmak zorunda değilsin. Sadece kendine sor. Bu benim kontrolümde mi? Epiktetos der ki, başkalarının davranışları seni değil, senin yargıların seni üzer. Filozoflar lüks içinde değil, sade bir bilinçle yaşar. Stoacı biri için konfor değil, karakter önemlidir. Gereksiz alışveriş yerine gerçekten buna ihtiyacım var mı sorusu sorulur. Çünkü gerçek zenginlik içsel kontrolle gelir. Bu üç alışkanlık seni sadece daha akıllı değil, daha özgür biri yapacak. Şimdi hazır mısın? Çünkü sırada modern dünyada filozof gibi yaşamanın sırları var.
Sana bir şey söyleyeyim mi? Bugün filozof olmak, antik Yunan'da filozof olmaktan çok daha zor. Çünkü dikkatini çalan binlerce şey var. Bir filozof bu gürültünün içinde sessizliği bulandır. Bir filozof dış dünyaya değil, iç dünyaya odaklanır. Instagram'daki beğeni sayısı seni tanımlamaz. Tükettiğin içerikler kadar düşündüğün fikirler de seni şekillendirir. Bir filozof tüketmeden önce sorar, bu bana ne katacak? Bilgi çağında yaşıyoruz ama bilge insanlara rastlamak zor. Çünkü bilgi var ama yön yok. Filozof gibi yaşamak sadece ne düşündüğünü değil, neden öyle düşündüğünü bilmektir. Bugünün filozofu anlam arayışına çıkan bir yolcudur. Bilgiyi ezberlemez, dönüştürür. Şimdi sana bir soru. Bu hayatı gerçekten kendi düşüncelerinle mi yaşıyorsun, yoksa başkalarınınkilerle mi? Sokrates'in en büyük öğretisi neydi biliyor musun? Sorularla düşünmeyi öğretmek. Şimdi sana 5 soru soracağım. Cevap verme, sadece düşün. Kendi kararlarını ne kadar özgürce alıyorsun yoksa başkalarının ne düşündüğü mü seni yönlendiriyor? Telefonunu günde kaç kez eline alıyorsun? Peki kendine günde kaç soru soruyorsun? Son bir haftada seni gerçekten düşündüren ne oldu? Tetiklenen mi oldun, düşünen mi? Birine kızdığında kızdığın şey onun davranışı mıydı? Yoksa içindeki bir eksiklik mi? Bugün başına gelen kötü bir olayı al ve şimdi kendine sor. Bu bana ne öğretmeye çalıştı? Eğer bu sorular seni rahatsız ettiyse harika. Çünkü felsefe bazen can yakar ama sonunda ruhu temizler. Ve şimdi son adım, filozof gibi yaşamaya başlamak. Filozof olmak için bir kitap yazmana, bir kürsüde konuşmana ya da 1000 yıl yaşaman gerekmez. Filozof olmak bir kararla başlar. Bugün bir karar ver. Bugün sadece bir sayfa yaz. Sadece kendinle ilgili. Dürüst ol. Kim olduğunu, ne hissettiğini, ne aradığını yaz. Bu bir günlük değil. Bu senin düşünmeye başladığın ilk günün olacak. Bugün sadece bir sayfa yaz. Sadece kendinle ilgili. Dürüst ol. Kim olduğunu, ne hissettiğini, ne aradığını yaz. Bu bir günlük değil. Bu senin düşünmeye başladığın ilk günün olacak ve eğer bunu yaparsan belki bugün filozof olmadın ama filozof gibi yaşamaya başladın. Çünkü soru sormakla başlar her şey. Ve unutma, cevaplar geçicidir. Sorular ömür boyu senindir.